Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar 5-11 Mayıs haftası haftalık burç yorumu. Bakalım Akrep Burcu için neler söylüyor gökyüzünün mesajı. Bu hafta ayın ışığı büyüyor ve senin burcunda çok kuvvetli bir dolunaya hazırlanıyor. Bu esnada tam karşında şeytan yıldızı olan Algol'ün ışığının parlayacağı, daha doğrusu Algol'ün karanlıkta olacağı da bir dönem. Şimdi bu hafta enerjiler biraz gergin. Bundan bahsedeceğim ama şunu bilmek gerekiyor. Ben ne zaman gergin bir şey anlatsam hani tepkiler geliyor. Ben gökyüzünün mesajını aktarıyorum. Bu herkes için %100 böyle olacak anlamını taşımıyor. Ama genel enerji neyi anlatıyorsa ben de size onu anlatıyorum. Böyle bilmekte fayda var. Şimdi bu dolunay hayatında özellikle Akrep Burcu bir devrin kapanacağını işaret ediyor. Hayatında önemli konularda bazı kararlar alman gerekebilir. Özellikle ilişkilerinde kurban rolünü kendine yakıştırmışsan bugüne kadar, yani hep böyle bir şeylerin peşinden koşmak, bir şeyleri elde etmeye çalışmak ya da birine kendini ispatlamaya çalışmak, sevdirmeye çalışmak gibi çırpınışlar içerisindeysen gökyüzü bu rolden artık çıkmanı söylüyor. Ve kendi duruşunla, samimiyetinle, o onurunla ve özgüveninle dimdik ayakta kalmanı istiyor. Yani ben artık böyle biri değilim diyecek pek çok Akrep Burcu ve bu sizin ilişkilerinize her anlamda yansıyabilir. Belki partnerinizle, eşinizle, iş hayatınızda ve algol etkisiyle kendini kurban hissettiğin bir rolden sıyrılabilirsin. Toksik bir ilişkide bağları kesebilirsin. Bu da bazı patlayıcı kararlar, hani böyle kendi iç dünyanda bir anda ortaya çıkan kararlara kendini bir anda dışa vurmana sebebiyet verebilir. Bu seni biraz yalnızlaştırabilir ama şunu da söyleyecek akrep burçları, yani çevremde beni manipüle eden insanlar olacağına yalnız olayım daha iyi deyip belki yeni bir sosyal çevre içinde kolları sıvayıp harekete geçebilirsiniz. Fırsat nerede akrepler? Şimdi bu dolunay esnasında Plüton, yani senin gezegenin ve Mars, o da senin gezegenin, çok gergin bir açıda olacaklar. Bu dolunay bu hafta seni kendi gücünle tanıştıracak. Ama bu gücünü kendine karşı mı kullanacaksın, yoksa hayatta istediklerini elde etmek için mi kullanacaksın? İşte burası kritik soru. Bazıları kendi gücüyle hani baş etmekte zorlanıp onunla ne yapacağını bilemeyerek elindeki bazı şeyleri kaybetmek için adımlar atarken bazıları da evet ben nerede çok güçlü olduğumu keşfettim, şimdi bunun için hayata karşı dimdik duruyorum diyerek belki bugüne kadar gerçekleştiremediği o hedeflerinin peşine de düşebilir. Bu etkileri, rüzgarı arkamıza almak için o tanıştığımız kendi içsel gücümüze sarılmak gerekiyor. Bu da biraz krizlerle gelebilir akrepler.
Yani bir kriz yaşarsın ve o krizde bir anda patlak veren bir kriz olur bu. Bir anda hayata dair bir şey, böyle bir ışık çakar. Önemli olan o ışığa arkanı dönmemek ve onunla yüzleşmek diyebilirim. Ve bu hafta Merkür'ün Jüpiter'le bir sekstil ilişkisi olacak. Bu da hafta başında özellikle pazartesi, salı ortaklıklar, ilişkilerle ilgili duygusal konularda bir takım yeniden yapılandırma sinyallerini veriyor. Yani yüzleşmeler, konuşmalar, hesaplaşmalar, hadi gel bakalım artık bu konuyu konuşalım dediğin, yüz yüze geldiğin, bugüne kadar hep halının altına süpürdüğün şeyleri artık ortaya çıkartmak isteyebilirsin. Zaten çok ani bir biçimde de bazı şeyler böyle patlak vererek, çünkü Uranüs etkisi de var bu hafta çok yoğun, ortaya çıkabilir. Bu noktada gerçek bağlar kurmak isteyecek akrep burçları, doğru insanlarla bağlantıda olmak isteyecek ve hani yarım, bir türlü olmayan, bir türlü olduramadığınız bağlantıları da kesmek isteyebilirsin. Krizler içerisinden kendine fırsatlar bulabilirsin diyor. Ve Venüs'ün Plüton'la yine bir sekstil açısı olacak bu hafta. Venüs biliyorsunuz aşk gezegeni, bizim hayatta keyif aldığımız şeyleri de simgeliyor. Hani en genel tanımıyla. Ve Plüton da geri dönüşü olmayan şeylerle bağlantılı. Plüton bir dönüşüm gezegeni ve kolektif bir enerjiyi taşıyor. Şimdi ev ve aile hayatı ve günlük yaşamın burada bir yeniden düzenleme, pasif agresif duygular, içe kapanma, ev içerisinde hani kendini huzursuz hissetme veya huzursuz hissettiğin konuları artık değiştirmek ve dönüştürmek için atağa kalkıp geçebilirsin sevgili Akrep Burcu. Belki ev içerisinde bir konu sürekli olarak seni rahatsız ediyor. Yaşadığın ortamda artık hani burada susmak, pasif agresif davranmak yerine ifade ediyorum, söylüyorum ve bu enerjiyi dönüştürüyorum dediğin noktada daha hızlı başarı elde edebilirsin. Aynı zamanda aile içerisinde geçmişten gelen kırgınlık ve küskünlükler varsa geniş aileni düşündüğünde bu hafta bunun şifalanması ve kalıcı olarak çözüme ulaşması için de önemli adımlar atılabilir. Ay'a baktığımız zaman Ay bu hafta ortasından itibaren sosyal alanından geçecek ve en son senin burcuna da ulaşacak ve senin dolunayını hemen ayın 12'sinde gerçekleştirecek. Aslında bu bir sonraki haftanın enerjisi. Fakat bu hafta özellikle hafta ortasında bir noktada biraz yalnızlaştığını, uzaklaştığını, arkadaş çevrenden ya da iş çevrenden birileriyle arana bazı mesafelerin girdiğini fark edebilirsin. Ama bunlar Kendini bir taraftan izole ederken bir taraftan şifa bulacağın fırsatları da sana verebilir. Belki de o ortamda zaten olmaman gerekiyordu sevgili akrep. Bunu fark edebilirsin. Mars'ın konumuna baktığımız zaman hafta içerisinde cesaretinin yüksek olacağını söylüyor. Aşk hayatının hızlı olacağını söylüyor. Aşkta rekabet duygunun, arzularının ciddi anlamda yüksek olacağını söylüyor. Yani birisi senin aşk hayatına böyle bir çomak sokmaya çalışıyorsa ya da elinden almaya çalışıyorsa bir şeyleri, hani bu noktada sevdiğin insana sonuna kadar sahip çıkma enerjisinden bahsediyor. Aynı zamanda eğer ki tutkuyla sevdiğin bir partnerin varsa onunla birazcık aşk oyunları yaşayabileceğinizi, birbirinize böyle ufak tefek işte mesajlar göndermeler içerisinde bulunabileceğinizi gösteriyor. Bu hafta tutkular çok aktif, cesaretli oynayan, cesaretle kalbini, yüreğini ortaya koyanların kazanacağı ama çok büyük konuşanlar, çok büyük riskler alanlarında kaybedebileceği bir hafta. Ve bu hafta sevgili akrepler, Algol kavuşumu olacak tam karşınızda. Ve burası acının güce dönüştüğü bir eşik. Yani sizi üzen, sizi kıran, sizin canınızı yakan şeyleri artık güce dönüştürdüğünüz bir alanı keşfediyorsunuz ama onu güce dönüştürmek için acıyla da yüzleşmek gerekiyor. İşte benim dediğim bu. Acıdan kaçmadan, evet onunla yüzleşiyorum, kabul ediyorum, bu artık benim gücüm dediğiniz bir alan. Ve sana zarar veren, seni toksik olarak tüketen ilişkilerinde özellikle seni korkutan, manipüle eden şeylerden uzaklaşma haftası olacak ve kendi karanlığını dönüştürecek sevgili akrep burçları bu haftanın enerjisinde. Sürprizli bir hafta, şaşırtıcı bir hafta. Hadi bakalım neler olacak. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur. Bireysel anlamda doğum haritalarınız üzerinden sorular sormak için YouTube mağazamıza aşağıdan göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.